Her ilim sahibi bu ilimden faydalanır mı? Şimdi ilmin bir yaşayanı var, bir de taşıyıcısı var. Her ilim sahibi o ilimden faydalanmayabilir. Bazı insanlar vardır ki ilmin sadece taşıyıcısıdır. Yani yük yüklenmiştir. Sırtına almıştır bu dünyada. Alır o ilmi ama o ilmin getirisi olan marifete vasıl olamamıştır. O ilmi ilimle amil olmamıştır. Yani o ilmi yaşamamıştır. O yaşayarak onun getirisine vasıl olmamıştır. Sadece okumuş olduğu ya da işitmiş olduğu bilgiyi ezber etmiştir. Bulunduğu ortamda anlatır. Bu budur, şu şudur. İlim olarak dile getirir. Bunlar işte ilmin taşıyıcısıdır bunlar.
İlmel yakın olur mu?
İlmel yakin mertebesinden bilmek mevzusu da yine onun amil olmak, yaşamayı gerektirir yani.
Acaba bu görer mi? Rabbimin bir şey var. Onlar kitap yüklü eşeklerdi.
Evet, işte taşıyıcıdan kastımız bu işte. Onlar kitap yüklü eşekler gibidir mevzusu bu.
Aynen öyle. Merkep yüklü.
Merkeptir. Kitap yüklü merkepler gibidir. İşte bu oluyor. Taşıyıcı oluyor. Yani o ilmi elde etmiş, öğrenmiş fakat o ilmde yapılması gereken, hayata geçirilmesi gerekenleri geçirmemiş, hayatına geçirmemiş, yaşamamış. Sadece taşıyıcısı olarak taşımış. Bu taşıyıcı bir yerde kalkıp da konuştuğunda, ifade ettiğinde o meclis içerisinde o ifade edilen ilmi alıp faydalanacak insanlar olabilir. O ilmi alır oradan, o ilimle amil olur, yaşar. Burada da işte taşıyıcı bir yerden bir yere nakletmiş olur bu. O yükle taşımış olur. Yaşayana gelirsek, yaşayan edindiği ilmi hayatına geçiren, amellere döken, fiiliyata döken kişi olmuş olur ki bu kişi hem ilim sahibi olmakla bu ilminden başka insanları da faydalandırmış olur, hem de edindiği ilmi yaşayarak da marifete ermiş olur. Diyoruz ya şeriat, tarikat, hakikat, marifet sıralamasında ne diyoruz? Önce şeriat bir kişide olması lazım, oturması lazım, şeriat ilimlerini elde etmesi lazım. Ondan sonra şeriat insanı tarikata sevk eder diyoruz. Yani tarik yol, Allah'a giden yol. Tarikat düsturlarıyla, edebiyle, ahlakıyla, metotlarıyla kişi nefis terbiye ve tezkiye yoluna girer, seyr-i sülûkunu yapar ve tarikattaki yaptığı seyr-i sülûkla ilim elde etmesiyle hakikate vasıl olur. Hakikatleri elde eder, öğrenir. İşte bu öğrenmiş olduğu hakikatler kişide yaşamakla birlikte bu hakikatler marifet açığa çıkar. İşte bu hakikat yaşadığımız zaman bizde açığa çıkan hale, bu hakikatin getirisine de marifet demiş oluyoruz. Marifeti de açığa çıkarmış olur. Marifete vasıl olmuş olur kişi. Evet, bunu da bu şekilde ifade etmiş olduk, izah etmiş olduk.
Evet, bu taşıyıcı kişinin söylemiş olduğu, anlatmış olduğu ilimleri dinleyen açısından faydalı mıdır? Tabii ki aradığı bir bilgi ise faydalıdır. Fayda arz eder dinleyen kişi bunu hayatına geçirdiği zaman. Şimdi buradan ilim mevzusundan birbirleriyle bağlantılı olduğu için şu konuya da geçelim o zaman. Davet, Allah'a davet yapanlar üç türdür. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bunları bu şekilde ifade ediyor. Rabbi ile Allah'a davet edenler, Rahman'a davet edenler, bir de İlah ismine davet edenler. Rabbi ile Allah'a davet edenler Rabbi cihetinden Allah'ı ancak Rabbi hassı cihetiyle tanımış bilmiş kişilerdir. Bunlar nakıstır. Çünkü Rabbi hassı, hani hadis-i şerifte ne diyor? Nefsini bilen Rabbini bilir. Kişi nefsini tanıdı, Rabbini tanır. Ama olay burada bitmiyor. Rabbül Alemin olan Allah'ı bilmek, tanımak lazım ki kemalat açığa çıksın. Kişi Rabbi ile Allah'ı tanımasıyla, Rabbi hassıyla tanımasıyla bu sefer bu şekilde davete başlarsa Rabbi cihetinden, Rabbi hasının verisi neyse o isimler cihetiyle nakıs bir davette bulunacaktır. Dolayısıyla böyle bir davetçinin davetine icabet eden, böyle bir mürşidin davetine icabet eden kişi de nakıs kalacaktır. Çünkü sınırlı, Rabbi cihetiyle belli bir alanda davette bulunmakta. Kişi burada nefsine davet de girer işin içerisine. Yani maalesef çevremizde, ortamda, dünyada böyle belli bir düzeyde Rabbi hassını öğrenmek babında bu kadar bir ilme vasıl olduktan sonra davet, etrafındakileri davet ederken doğru yaptığını zannederken nefsine hizmetçi çağıran, nefsine hizmet ettiren bir güruh da var. Yani ne yazık ki bunlara şeyh ya da mürşit de diyorlar. Bu sefer bu ne oluyor? Rabbi cihetinden davetle nefsinin tezkiye olmamış bir nefis olması hasebiyle nefsine hizmet ettirmiş oluyor. Davetini buradan yapmış oluyor. Bu nakısiyet arz ediyor. Rahman ismine davet var. Burada kişi Allah'ın rahmeti cihetine, tamamen rahmeti cihetine dönük bir davette bulunabilir. Yani gazap kısmına hiç değinmez, hiç ele almaz. Hep Allah'ın affediciliği cihetiyle anlatır Allah'ı. Bu sefer bu davete uyanlar, bu davetçinin etrafında toplananlar şeriatın ahkamına ehemmiyet vermezler.
Önemsemezler. Nasıl olsa Allah affediyormuş. Her ne yaparsan yap affediyormuş gibi. Bu sefer şeriat hükümlerine karşı bir gevşeklik.
Sakat bir anlayış.
Tabii sakat bir anlayıştan dolayı şeriat hükümlerine karşı bir gevşeklik oluşur. İşte maalesef maalesef günümüzde var ya işte kah daim namazdayım deyip namazla alakası olmayan, ne bileyim işte oruçla alakası olmayan, şöyle yapan böyle yapan, nefsinin istek ve arzuları, heva hevesi doğrultusunda bir hayat yaşadığı halde kendini de şöyle savunan, kalbim temiz. Benim kalbim temiz. En azından kalbim tertemiz ya, bu beni kurtarır gibi savunanlar da oluyor. İşte bu tür davetçilerin peşinden gidenler böyle yanlış bir şeyde de kalabiliyorlar. Nakıs bir davetçiye icabet etmek neticesinde kendileri de nakıs kalıyorlar. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri der ki işte bu üçüncü sınıf ilahi davet yapanlar kemal üzere davette bulunurlar. Çünkü ilahi davet, yani Allah'a davet edenler, Allah'a davet edenler yaptıkları davetlerde gerektiğinde Allah'ın gazap yönünü anlatırlar. Şeriatın ahkamlarını net bir şekilde ortaya koyarlar. Mutlak surette şeriata uyulması gerektiğini ifade ederler. Asla ve kat'a şeriattan taviz verilmemesi gerektiğini ifade ederler. Bununla birlikte Allah'ın rahmetinin her şeyi kuşatmış olduğu hakikatini de dile getirirler. İşte bunlar ilahi davet yolu üzere davet edenlerdir.
Merkez Efendi gibi.
Ve Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki işte ilahi davet yolu üzere davet edenlere tabi ol ki kemalatı bulasın, kurtuluşu bulasın, yanlışa sapmayasın. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olduk.